Sergi 1940'lardan 1985'e, Enver Hoca'nın ölümüne kadar geçen bir süre içinde toplumcu gerçekçilik akımı kapsamında üretilmiş olan ve bu kapsama alanı için uygun görülen işte işçi, köylü, asker, sosyal yaşamdan bir takım kesitler, endüstrileşme, tarım, ziraat, spor gibi çeşitli konulara odaklanan, hepsi birbirinden ilginç yağlı boya, sulu boya, çini mürekkebi, baskı resim, poster vesaire, propaganda malzemesi gibi bir takım işlerden oluşan son derece renkli ve zengin bir sergi. Bu sergide yer alan eserler bizi bu dönemi okumamızı sağlıyor. Bu dönemin okunmasını olanaklı kılıyor kanısındayım. Serginin küratörü Arnavutluk'ta bilinen, önde gelen sanat insanlarından biri olan Artan Şabani, Ulusal Müze'nin de direktörlüğünü uzun yıllar yapmış olan değerli bir sanat insanıdır. Ancak salgın nedeniyle şu an aramızda olamadığı için bizler bu görevi aldık ve sergiyi birebir biz tanıtıyoruz. Ama zaten vermiş olduğumuz bilgilerde gerek küratörümüzde gerekse Emir Hoca adındaki bir sanat tarihçinin dönemle ilgili olarak yazdığı zengin metinden alıntılarla bizim de onları okuyarak öğrendiğimiz hususlardır. O bakımdan doğru bilgi olduğunu söyleyebilirim. Sergide dediğim gibi militer unsurlar, askeri unsurlar ön planda. Diğer taraftan köylü, işçi, emekçi sınıfıyla ilgili tiplemeler, figürler ön planda. Bunlara öncelik verebiliriz. Sergide Robert Permeti, Guri Madhi, Pielum Biliku, Lumturi Bloshmi gibi değişik kuşaklardan Arnavut sanatçılarının toplumcu gerçekçi akıma uygun olarak ürettiği birbirinden güzel eserler var. Bunları görmek lazım. Bu eserler üzerinden dönemi okumak lazım. Onun için de müzeye gelmek lazım. Artık biz zannediyorum bu Covid salgını döneminde fiziken gerçekleştirdiğimiz ilk basın toplantısı ve açılış oldu bu. Ve artık biz sanatseverleri aldığımız önlemler çerçevesinde bu güzel eserleri görmeye ve bu ilginç dönemi okumaya bekliyoruz Pera Müzesi'ne.